Sevgili dostlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, burada ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden, borsadan haberler duyuyorsunuz. Peki geçen hafta hangi aracı kurum ya da hangi yatırım aracı ne kazandı? Bununla ilgili bir haber yapmak istedik. Bu haberi her zaman yapamıyorum ama hafta sonları genellikle vakit bulabilirsem yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu merak edilebilir yani neden, hangi aracı yatırım aracı kazandı? Dolar mı, euro mu, borsa mı, değil mi? Ya da faizler, altın mı kazandı, ne yaptı? Bunu görmek için önemli bir haber olarak düşünüyorum. Evet, Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri haftalık bazda ortalama %3.88 değer kazandı arkadaşlar geçen hafta. Dolar %2.99 değer kazandı. Avro %1.88 değer kazandı. Altın ise %3.34 değer kazandı. Evet, bist100 endeksi en düşük 6299 puan, en yüksek 6724 puan gördü arkadaşlar ve kapanışta da 6687 puandan tamamladı. Kapalı çarşıda işlem gören 24 ayar külçe altının gram fiyatı ise 3.34 değer kazanarak 1700 liraya, Cumhuriyet altının satış fiyatı da %2.30 artışla 11.275 liraya yükseldi. Çeyrek altın 2795 liraya çıktı. Geçen hafta sonu 2698 lira olan çeyrek altının satış fiyatı 2795 liraya çıktı. Bu hafta Amerikan doları %2.99 değer kazancıyla 26.93'ten kapattı haftayı. Avro ise %1.88 kazançla 29.94'ten kapattı. Avro'nun biliyorsunuz 30 biraz bayağı bir geçmişti. Sonra bir sert satış yedi. Yatırım fonları bu hafta %3.27, bireysel emeklilik fonları %3.44 değer kazandı. Kategorilere göre bakıldığında ise yatırım fonları içinde en çok kazandıran %5.57 ile hisse senedi oldu. Evet, BIST 100'ün 3.88'de biz her zaman şunu diyoruz ya arkadaşlar, Borsa İstanbul ya da bütün dünyadaki borsa şirketleri, borsalar uzun vadede her zaman kazandırır. Ve BIST 100'de gördüğünüz gibi geçen haftayı en çok kazandıran yatırım aracı olmuş 3.88 ile. Altın burada iyi kazanmış 3.34 ile gördüğünüz gibi. Ama BIST 100'ü yine birinci sırada rahat bir şekilde görebiliyoruz %3.88 ile. Evet dostlar, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.